Selam arkadaşlar, bugün size mükemmel bir haberle geldim. Deep Ocean Code ailesine yeni bir üye katılıyor ve bu üyenin açılış videosunu çekmek istedim. Evet, tahmin edin bakalım ne aldık? Evet, kamera aldık. <laughs> Evet, e, bizim için gerçekten güzel bir girişim oldu diyeyim. Çünkü videoyu çekerken kamerayı nereye koysak, nasıl koysak, ne yapsak, ne etsek diye çok düşünüyorduk. Ve artık dedik ki buna bir son verelim ve kamerayı alalım istedik. Evet, bugün sizlerle birlikte bu kamerayı açacağız. Aynı zamanda size biraz özelliklerinden bahsedeceğim. Şöyle göstereyim. Kamera, kamerayı korumak için kullanacağımız, evet. Şöyle kenara koyalım. Şöyle bir çanta çıkıyor içinden. Evet, bu kameramızın çantası. Wow. Oh, <laughs> şu an inanamıyorum gerçekten. Bu şekilde ekranı oynatabiliyoruz ve açıldı. Bakın. Şu şekilde. Şöyle içeride kamerası. Çantayı inceliyoruz. Çantanın içinde bir adet mikrofon bulunuyor bu şekilde. Bu kameranın ek bataryası. Bu sayede kamerayı daha uzun süre kullanabiliyorsunuz ve aynı zamanda kameraya takılıyken de kamerayı şarj edebiliyorsunuz. Bu da kamerayı tripoda bağlamak için kullandığımız bir aparat. Bu tripod şu şekilde açılıyor ve yerleştirebiliyoruz üstüne kamerayı. Bu gece görüşü için kullanacağımız lens. Kameranın şarj kablosu, kamerayı kolumuza takmak için bir aparat. Bu da sesi korumak için, sesi rüzgardan korumak için bir aparat diyebilirim. Puf gibi. Mıknatıs, bu da yaka mikrofonuna koyuyoruz ve sabitleyebiliyoruz. Çantayı da tamamlamış oluyoruz. Böyle bir çanta. İçinde bir sürü gözü var. Kapanıyor. Ve bu şekilde. Kamera bu şekilde çantayla birlikte on iki parçadan oluşuyor. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu D J I ile bitirmek istedim. Şu an D J I'den çekiyorum. Beni oradan izliyorsunuz. Sizce nasıl? Yorumlarda belirtebilirseniz güzel olur. Birkaç günlük deneyimimi paylaşacak olursam, tripoda ek olarak tripodu takarken o ek bir aparat kullanıyor olmamız kamerayı biraz daha büyütüyor ve aslında elde tutmayı daha da kavrayabilir halde oluyor.
Ama yine de ekstraymış gibi hissettirdi bana. Onun haricinde kameranın içerisinden e, şarj adaptörü çıkmıyor ve aynı zamanda S D kart çıkmıyor. S D kartsız zaten çekim yapamıyoruz. Bunları da göz önünde bulundurabilirsiniz alacak olursanız eğer. E, çünkü çekimlerde aksaklık yaşayabilirsiniz. E, onun haricinde ben çok mutluyum. <laughs> Böyle bir kamera aldığımız için. Çok ihtiyacımız vardı çünkü. Umarım bize şans getirir ve güzel işlere imza atarız. Siz de eğer çekmemizi istediğiniz videolar varsa kesinlikle bizimle iletişime geçebilirsiniz. İşbirliklerine her zaman açığız. Gelecek videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Stick around. Trouble's coming on the way, but you can still walk them through. For you.